Nestlé bin dokuz yüz yirmi yedi Kuvertür. yüz yılı aşkın çikolata uzmanlığıyla imza bir lezzetin olmazsa olmazı. Ben Hüsnü Şef. Şimdi Nestlé bin dokuz yüz yirmi yedi Kuvertür, pastanelerin vazgeçilmezi olan ganaj pastayı nasıl bir imza lezzete dönüştürüyor birlikte göreceğiz. Ganaj pastamızın pandispanyasını hazırlıyoruz. Malzemelerimizi mikserimize boşaltıyoruz. Yumurta, piralin, süt, kakao, toz şeker, kabartma tozu, un ve sıvı yağ. üç ve beş dakika arası orta devirde çırpıyoruz. Hazırladığımız pandispanya karışımımızı kalıplarımıza boşaltıp fırınımızda yüz elli yüz altmış beş derecede yarım saat kadar pişiriyoruz. Fırından çıkarıp soğuttuğumuz pandispanyamızı üç parçaya testere bıçağımız ile kesiyoruz. Kaynattığımız kremamızı Nestlé bin dokuz yüz yirmi yedi kuvertürümüze ilave ediyoruz. Bu akışkanlığa ulaştığımda parlaklığı, koyu rengi ve yoğun lezzetiyle ganajım hazır. Bitter çikolatamız ile yaptığımız ganajımızı kremamız ile birleştiriyoruz. yedi yüz elli gram kadar krema koyuyorum. yedi yüz elli gram da ganajımı koyuyorum. Orta devirde istediğim yoğunluğu bulana kadar çırpıyorum. Ganaj pastamızı yoğun bitter çikolatalı ganajımız ile hemen sıvıyoruz.
Evet. Sıvamasını yaptığımız ganaj pastamızın bitter çikolatalı sosunu döküyoruz. Evet. Ganaj pastamız hazır. Nestlé bin dokuz yüz yirmi yedi bitter kuvertürün verdiği hacim ve parlaklıkla tam bir imza lezzet. Siz de Nestlé bin dokuz yüz yirmi yedi kuvertür ile lezzete imzanızı atın.